Ahmet ne olur yine sürpriz deme bana ya.
Ya yok, bu sefer sürpriz müpriz yok ya. Bir tek neden böyle yapıyorum biliyor musun Feride?
Neden?
Son zamanlarda seni hiç iyi görmüyorum. Ne gülüyorsun, ne eğleniyorsun.
Ya biliyorum Ahmet, biliyorum da. Ama işte bu yeni iş, nöbet, insanlar falan.
Hah, ben de katlanamıyorum işte seni böyle görmeye Feride ya. Ben istiyorum ki gülmekten yanakların kırışsın. Hayatımdaki yapbozun kayıp parçasıymış senin gülümsemen meğerse ya. Hep o yüzden bu sürprizler. Sen gül diye ama onu da beceremiyorum.
Ya Ahmet, ben seninle çok mutluyum. Ama işte bu insanlar iş falan yoruyor beni ya.
Feride buraya ilk kez sen geliyorsun biliyor musun?
Ha.
Murat'la Sadi de bilmez burayı. Ben böyle kafama estikçe geliyorum buraya. Kafamı dinliyorum, çocuklar gibi eğleniyorum.
Trambolinlerde.
Aynen. Sen de yapmak ister misin? Bütün stresini atıyorsun lan. Vallahi bak. Hadi sal kendini şuna, hadi be.
Ya bilmiyorum Ahmet ya.
Ya gel sen beni dinle. Bütün stresten uzaklaşıyorsun diyorum ya. Hiçbir şey düşünme. Mümkünse işi de düşünme. Hadi. Hadi yarışalım gel.
See the
Yarış.
Of Ahmet ya.
world is yours now.
Hadi.
See the sun in the sky.
Hadi.
See the open window through which you fly.
Moby Dick.
Time to take a chance now. Got to move real quick. See the world is yours now. See the sun in the sky. See the open window through which you fly. Time to take a chance now. Got to move real quick. Got to live your life and shine. See the world is yours now. See the sun in the sky.
<laughs>
See the open window which you
Ahmet çok teşekkür ederim. Gerçekten terapi gibi geldi.
Feride zıplasana bak ne olacak.
fly. Time to take a chance now.
Niye böyle oldu?
Vallahi bilmiyorum ama aydan gelen astronotlara da kesin böyle oluyordur kız.
And shine.
<laughs> Ahmet ben çok rahatladım ya.
Ne oldu kız?
<laughs> Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Gene ağlıyorsun.
<laughs> Annemi özledim.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Ahmet, iyi ki varsın.
Hı. Hakikaten ha.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.